Evet, bugün airfryer olmadan lezzetli ve az yağlı patates yapacağız. Bunun için normal fırını kullanacağız. Ve başlıyoruz. Ben buzluktan çıkardım patatesleri. Tamamen çözülmüş durumda. İçerisine bir miktar karabiber, bir miktar toz biber, kırmızı toz biber, eğer varsa sarımsak tozu, ve tabii ki tuz. Bir miktar ayçiçek yağı döküyoruz. Eğer varsa yemeklik zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Fırın tepsisine diziyoruz. Eğer fırın kağıdınız yoksa fırın tepsisini yağlamayı unutmayın. Ben fırın kağıdı kullanacağım. Patatesleri tepsiye döktükten sonra şöyle güzelce yaymanız gerekiyor. Eğer tarifimi lezzetli bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi pişirme sırasına geldik. 180 derece ayarladım. 15 dakika sonra bakacağız pişmiş mi? Evet. Patateslerimiz harika piştiler. Gördüğünüz gibi.